Bugün merceğimizi Türk sinemasının e, çok özel bir dönemine çeviriyoruz. Kemal Sunal ve yönetmen Natuk Baytan işbirliğinden doğan o benzersiz, hani hepimizin bildiği absürt komedi filmlerini.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar, incelemeler, bu dönemi, filmlerin kendine has üslubunu, hatta şey diyorlar Natuk Baytan ekolü diye bir yaklaşımı bayağı detaylı inceliyor.
Hı hı.
E, peki neden bu filmleri yıllar sonra bile hala bu kadar çok seviyoruz? Yani bu absürt komedileri özel kılan şey neydi? Natuk Baytan'ın o Sunal sinemasına kattığı eşsiz tat nereden geliyordu acaba? Gelin bu konuyu biraz açalım bakalım.
<laughs> Ya bu işbirliği gerçekten de Türk komedi sinemasında çok çok belirgin bir iz bıraktı. Yani elimizdeki malzemeye bakınca bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Sahte Kabadayı filmiyle başlıyor bu dönem. E, seksenlerin ortalarına kadar da sürüyor.
Evet.
Ve bu süreçte absürt mizahın en parlak, en dikkat çekici örneklerini vermişler. Hatta kaynaklarda da geçiyor bu tarza, yani o kendine özgü olay örgüsü yapısı, karakterleri, bir de o bizden olma hali var ya.
Evet, evet.
İşte onun birleşimine sık sık Natuk Baytan ekolü deniyor. Mesele sadece güldürmek de değil yani. Bunu çok özgün, tekrar tekrar izlenebilen bir formülle başarmışlar.
Kesinlikle. Kemal Sunal'ın o yetmişlerdeki Arzu film dönemi başarıları var tabii. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda Natuk Baytan'la Sahte Kabadayı filmiyle yolları kesişiyor. Bu kariyerinde resmen yeni bir sayfa açıyor diyebiliriz.
Aynen.
Sonraki filmlerle de o sayfa kocaman bir bölüme dönüşüyor. İncelemelerde dikkatimi çeken bir nokta var, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bu filmlerin çoğunda şaşırtıcı derecede benzer bir temel olay örgüsü var. Tekrar tekrar kullanılmış.
Evet, evet.
Neredeyse bir şablon gibi ama her seferinde farklı bir tatla, farklı renklerle sunulmuş.
Bu şablon oldukça net aslında. Yani analizler de bunu adım adım gösteriyor. Şöyle bir akış var genelde. İlk olarak Kemal Sunal'ın oynadığı karakterin sıradan hayatı. Yani böyle çok akla hayale gelmeyecek garip bir tesadüfle bir anda değişiyor.
Hı hı.
İşte bir miras kalıyor ya da ne bileyim özel bir yetenek ortaya çıkıyor pat diye. Bazen bir yanlış anlaşılma oluyor. Yani bir şekilde o kurulu düzeni bozuluyor karakterin.
Ve bu değişim, bu kırılma onu genellikle hiç alışık olmadığı, hatta tehlikeli sulara itiyor. Notlarımız hep gösteriyor ki karakterin başı bir şekilde mafyayla belaya giriyor.
Evet, hep bir mafya öğesi var.
Sanki kader onu alıp o tekinsiz dünyanın tam ortasına bırakıyor.
Peki ama neden hep mafya?
Yani bu tekrarlanan temanın komedideki işlevi ne olabilir? Kaynaklar ne diyor bu konuda? Bu ilginç bir nokta gerçekten. Mafyanın kullanılması şey yaratıyor. Hani sıradan bir insanın kolay kolay başa çıkamayacağı büyüklükte bir tehdit unsuru. Komedinin absürtlüğü de tam burada devreye giriyor aslında.
Nasıl yani?
Şöyle, karakterimiz bu kocaman tehdidi, yani mafya elemanlarını akıl sır ermez yöntemlerle alt ediyor. Tamamen mantık dışı absürt yollarla. Notlarımız hep onu vurguluyor. Fiziksel güç değil de daha çok kıvrak zeka, bazen saf şans, bazen durum komedisi, bunların bir karışımıyla zafere ulaşıyor.
Anladım. Birinin nasırına basmak gibi mi mesela? Ya da limonla korkutmak.
Aynen öyle. Yani hiç beklenmedik komik zaafları kullanıyor. Kaba kuvvet yerine absürt bir zeka ve şans kombinasyonu öne çıkıyor.
Ve bu zincir en tepeye, yani mafyanın liderine kadar gidiyor. O büyük patron da genellikle yine çok sıra dışı, hatta çoğu zaman gülünç bir şekilde alt ediliyor.
Evet, böylece o iskelet tamamlanmış oluyor.
Tabii her filmde olaylar, karakterler, mekanlar değişiyor, detaylar farklı ama bu ana yapı korunuyor. Bu da seyirciye hem tanıdık bir his veriyor hem de her seferinde yeni bir absürtlük bekleme heyecanı katıyor sanki.
Kesinlikle. Bu formül filmlere hem bir bütünlük katıyor hem de mizahın seviyesini hep yüksek tutuyor. Seyirci olarak ne tür bir komedi izleyeceğini biliyorsun ama o absürt detayların nerede nasıl patlayacağını kestiremiyorsun. İşte bu öngörülemezlik de filmleri tekrar tekrar izletiyor bence.
Formül bir yana bu filmleri unutulmaz yapan başka bir şey daha var. Kötü adamlar. Yani sadece isimleri bile yeter. Gardrop Fuat, Sansar Selim, Komodin Bahattin, Barut Osman.
Aha, evet.
İsimlerdeki bu yaratıcılık bile güldürüyor insanı. Ama incelemeler sadece isimlere değil, bu karakterlerin tuhaf takıntılarına, zayıf noktalarına da dikkat çekiyor. Asıl olay orada sanki biraz da.
Çok doğru. Bu zaaflar onların komik sonunu hazırlıyor çoğu zaman.
Aynen.
Bu kötü adamlar filmin komedi yükünü taşıyan çok önemli figürler. Yani abartılı tavırları, unutulmaz replikleri ve o dediğiniz gibi beklenmedik zaafları Kemal Sunal karakterinin o absürt zaferlerine daha da anlamlı, daha komik hale getiriyor. İsterseniz bu formülün ve absürtlüğün nasıl işlediğini kaynaklarda öne çıkan bazı film örnekleriyle biraz daha açalım. Mesela Sakar Şakir'e bakalım.
Evet, Sakar Şakir, tam bir klasik o. Şakir'e İstanbul'da amcasından bir bakkal dükkanı miras kalıyor. İşte tipik hayat değiştiren tesadüf anı.
Hı hı.
Yolda, minibüste Gardırop Fuat'la bir sürtüşme yaşıyor. Ve sonra işte absürtlük tam burada başlıyor. Koskoca İstanbul'da tesadüfen aynı mahalleye düşüyorlar. Olacak iş değil yani.
İnanılmaz bir tesadüf.
Sonra Şakir'in Fuat'ın aşık olduğu kıza yaklaşmasıyla gerilim artıyor tabii.
Ve tam Gardırop Fuat Şakir'i köşeye sıkıştırıp haddini bildirecekken pat diye komiser çıka geliyor mesela.
Olmadık bir anda.
Evet.
Yani Şakir doğrudan bir mücadeleyle kazanmıyor da yine zamanlamanın, şansın yardımıyla absürt bir şekilde durumu kurtarıyor. Bu formülün işleyişine çok tipik bir örnek. Bir başka kült film, Atla Gel Şaban. Burada başlangıç daha da fantastik yani.
Şaban'ın bir gecede at yarışı sonuçlarını rüyasında görmeye başlaması. Yani bu absürtlüğün resmen tanımı. Ve tabii ki bu süper güç yüzünden yolu yine kiminle kesişiyor? Mafyayla.
Tabii ki mafyayla.
İncelemelerde altı çizilen o detay muazzam yalnız. Mafya üyeleri yarış tüyoları alabilmek için Şaban'a resmen köle oluyorlar, hatta evlerinde sırf o rahat etsin diye özel dolmuş atmosferi yaratıyorlar.
<laughs> Evet, o sahne inanılmaz.
Bu durum mafyanın o korkutucu imajını resmen yerle bir edip onları acayip komik duruma düşürüyor.
Kesinlikle. O ciddiyet maskesi tamamen düşüyor ve mafya üyeleri adeta Şaban'ın oyuncağı haline geliyor. Filmin sonunda da Şaban'ın herkese yanlış atları söyleyip parayı kendi toplaması.
Ve mafyanın beş parasız kalması.
<laughs> Aynen öyle. Mafya deyim yerindeyse avucunu yalıyor. Bu da formülün son halkası işte. Büyük patron ve adamları alt ediliyor ama yine absürt ve beklenmedik bir finalle.
Korkusuz Korkak var bir de, o film absürtlük çıtasını bambaşka bir yere taşıyor bence. Mülayim karakteri altı aylık ömrü kaldığını öğrenince bir anda bütün korkularından sıyrılıyor ya.
Evet, evet.
Mahallenin kabadayısından tutun mafya babasına kadar herkese kafa tutuyor. Başlangıç noktası bile tek başına sıra dışı bir durum komedisi.
Ve olay örgüsü de o sıra dışılıkla devam ediyor. Mafya babasının en büyük korkusunun limon olduğunu keşfedip bunu resmen bir silaha çeviriyor.
İnanılmaz.
Sonra pişman olup kendini öldürtmek için kiralık katil tutuyor. Meşhur Gaddar Kerim'i.
Evet ya.
Ve en sonunda hastanedeki raporların karıştığı ortaya çıkıyor. İncelemelerden birinde yazar şey diyor, filmin sonu tarif edilemeyecek kadar dahice. Haksız da sayılmaz bence. Tüm o absürt olaylar zinciri o finalle müthiş bir ironiyle bitiyor.
Bir de bu işbirliğinin ilk filmi var, Sahte Kabadayı. Orada da Kemal karakterine İtalya'dan büyük bir miras kalıyor ama paranın üstüne mafya çökmüş.
Klasik başlangıç yine.
Parayı geri almak için kendini kabadayı olarak tanıtıyor ve rakiplerini alt etme yöntemi yine çok tipik Baytan tarzı. Notlarımızda var, dikiş tutmaz Sabri'yi ayağındaki nasıra basarak saf dışı bırakıyor.
<laughs> Evet.
Ve bu kahramanlık sayesinde diğerlerinin gözünde büyüyor. Yani yine fiziksel bir üstünlük değil, rakibin hiç beklenmedik komik bir zaafını kullanıyor.
Bu örnekler Natuk Baytan ve Kemal Sunal birlikteliğinin temel direklerini, hani o tekrarlanan ama esnek formül, unutulmaz kötü adamlar, absürt çözümler çok net gösteriyor aslında.
Her filmde benzer bir iskelet var ama detaylardaki yaratıcılık, diyaloglardaki doğallık ve absürdlük seviyesindeki o ince ayarlar her seferinde seyirciyi yakalamayı başarıyor.
Peki bu filmleri bu kadar zengin, bu kadar katmanlı yapan sadece ana hikaye miydi? İncelemeler diyor ki filmlerdeki yan karakterler ve olaylar da en az ana öykü kadar önemli. Hatta bazen ondan rol çalıyorlar.
Kesinlikle.
Her birinin başlı başına bir skeç ya da kısa film konusu olabileceği, absürdüğün sınırlarını zorladığı vurgulanıyor.
Evet evet, bu yan unsurlar filmlerin dokusunu zenginleştiren, onlara derinlik katan ve tekrar izlenebilirliğini arttıran çok değerli parçalar. Analizlerden birkaç çarpıcı örnek vereyim hemen. Mesela Korkusuz Korkak'ta Mülayim'in lotodan kazandığı parayı masanın üzerinde dik durdurmaya çalışması ya da o parayla gidip umumi tuvalet yaptırması gibi kararlar, bunlar karakterin o naif absürtlüğünü çok iyi gösteriyor.
Evet ya.
Kendini öldürmesi için kiralık katil tutma fikri ise başlı başına bir kara mizah zaten.
Sahte Kabadayı'daki konuşan papağan vardı bir de, hikayeye dahil oluyordu. O da unutulmaz bir detay. Ya da Kemal Sunal'ın şef garsona zorla menü kağıdını yedirmesi.
Haha evet.
Ve tabii ki daha sonra Korkusuz Korkak'ta Bombacı Mülayim olarak izlediğimiz karakterin, ilk filmde Bombacı Niyazi miydi adı tam hatırlayamadım şimdi, çakmağa hatta mercimek tanesine bile bomba yerleştirebileceğini iddia etmesi. Yani mantık tamamen devre dışı ama durumun kendisi inanılmaz komik.
Atla Gel Şaban'daki o meşhur dolmuş sahneleri, Şaban'ın sürekli Şiki Şiki Baba kasetini aratması, mafya üyelerinin at yarışı tüyosu alabilmek için düştükleri komik durumlar. Bunlar hep filmin absürt atmosferini besleyen şeyler.
Hı hı.
Sakar Şakir'de mesela mahallenin ayaklı gazetesi gibi dolaşan sarhoşlar var. Veya Gardırop Fuat'ın Şakir'in saklandığı gardırobu yürürken görüp "Eyvah, yine halüsinasyon görüyorum galiba" diyerek hiç umursamadan uyumaya gitmesi. Bunlar küçük ama çok etkili dokunuşlar.
Notlarımızda listelenen diğer bazı renkli karakter isimlerini de hatırlatalım mı? Kara Erol, Karbonat Erol, Marmara Kazım, Susta Kazım, Kara Mürselli Deli Hamdi, Ayı Abbas, Amorti Kazım, Papağan Ziya.
Komodin Bahattin.
Evet, Komodin Bahattin. Sadece bu isimleri duymak bile o filmlerin dünyasına bir kapı aralıyor. Karakterlerin tiplemelerini hemen gözümüzde canlandırıyor.
Kesinlikle bu yan karakterler ve olaylar ana hikayenin etrafında dönen küçük gezegenler gibi aslında. Ana yörüngeyi destekliyorlar, ona renk katıyorlar ve filmlerin genel absürt tonunu iyice güçlendiriyorlar. İzleyicinin aklında kalan sadece Kemal Sunal'ın maceraları olmuyor, aynı zamanda bu küçük parlak anlar, replikler ve tiplemeler de yer ediyor.
Peki, tüm bu analizin sonunda geldiğimiz nokta ne? Yani neden bu filmler, bu Natuk Baytan ekolü diye tanımlanan tarz bu kadar değerli?
Kaynaklardan biri biraz da kışkırtıcı bir soru soruyor. Günümüz Türk komedi sineması neden bu ekolden daha fazla ilham almıyor ya da almalı mı bu? Üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten.
Bu sorunun temelindeki argüman aslında ilginç bir karşılaştırmaya dayanıyor. Şöyle ki, günümüzde popüler olan bazı komedi filmlerindeki karakterler, kaynaklardan biri örnek olarak Recep İvedik tiplemesini veriyor mesela. Ya da işlenen konular işte fantastik öğeler, şeytan çıkarma sahneleri veya eski klasiklerin yeniden çevrimleri falan gündelik hayatın gerçekliğinden oldukça kopuk olabiliyor. Yani karakterler ve olaylar bize, seyirciye biraz uzak, biraz mesafeli durabiliyor.
Ne kadar akıl dışı, ne kadar absürt olursa olsun, yani altı aylık ömrü kaldığını sanıp mafyaya kafa tutmak, bir anda at yarışı tahmin etmeye başlayıp mafyanın eline düşmek, pişmaniye satarken kendini kabadayılar aleminde bulmak gibi karakterler, mekanlar ve filmin genel atmosferi son derece tanıdık, son derece halktan.
İşte o sihirli kelime, bizden olma hali. Kaynaklar ısrarla bunun altını çiziyor. Filmlerdeki diyaloglar, karakterlerin tepkileri, ilişkileri, mahalle kültürü, hepsi sanki sokaktaki, apartmandaki, çarşıdaki insanın bir yansıması gibi.
Evet.
Hani o dedikoducu kaynana tiplemesi, para göz ve şirret ev sahibi, mahallenin iyi niyetli ama hafif kaçık tipleri, akşamcılar, esnaf, bunlar hepimizin hayatında bir şekilde karşılığı olan, aşina olduğumuz gerçek karakterler aslında.
Yani olay örgüsü ne kadar uçuk kaçık olursa olsun, karakterlerin ve sosyal çevrenin bu gerçekçiliği, o absürdlüğü daha da komik, daha da etkili kılıyor. Çünkü bu inanılmaz olaylar bizim gibi sıradan gerçekçi dertleri olan insanların başına geliyor. Analizlerden birindeki ifade çok güzel özetliyor bunu. Absürtlüğe sonuna kadar yaslanılır, en çılgın olaylar yaşanır ama karakterler, ortam, her şey bizdendir. Bu denge, bu zıtlıkların bir arada yürümesi başarının sırrı galiba.
Tam olarak öyle. Bu ekolün belki de en büyük başarısı bu eşsiz birleşimde yatıyor. Bir yanda sınırları zorlayan, cüretkar bir absürt mizah anlayışı, mantık dışı olaylar zinciri, diğer yanda ise ayakları yere sağlam basan karakterler, gerçekçi mekanlar, samimi ilişkiler ve hepimize dokunan, hepimizin anlayacağı dilden konuşan diyaloglar. Bu birleşim, izleyiciyle film arasında çok güçlü, çok samimi bir bağ kurulmasını sağlıyor. İzleyici hem gerçeküstü bir maceraya tanık oluyor, hem de o maceranın içinde kendinden, kendi hayatından bir şeyler buluyor.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz. Kemal Sunal ve Natuk Baytan işbirliğinden doğan bu eşsiz komedi tarzının sırrı birkaç temel noktada yatıyor. Kendini tekrar eden ama her seferinde yeni bir tat sunan esnek bir olay örgüsü iskeleti, her biri bir fenomen haline gelmiş komik kötü adamlar, akıldan çıkmayan absürt durumlar ve belki de en önemlisi tüm bu çılgınlığın tam ortasında duran son derece gerçekçi, bize ait karakterler ve o bizden hissettiren sosyal doku.
Elimizdeki notlar bu altın dönemin, bu özel ekolün Natuk Baytan'ın bin dokuz yüz seksen altıdaki zamansız vefatıyla ve çektiği son film olan Tarzan Rıfkı'yla birlikte sona erdiğini de aa, acı bir not olarak ekliyor maalesef.
Evet, bu işbirliğinin bitişi Türk komedisi için gerçekten de bir devrin sonu olmuş diyebiliriz. Bu incelemelerin bize asıl düşündürdüğü şey ise bu aşırı absürtlükle kökleri sağlam gerçekliğin birleşiminin ne kadar güçlü, ne kadar kalıcı ve ne kadar çok sevilen bir komedi formülü yarattığı. Belki de günümüz eğlence dünyasında, özellikle yerli komedide zaman zaman eksikliğini hissettiğimiz şey tam da bu denge.
Doğru.
O halde size, dinleyicilerimize son bir düşünce sorusu bırakalım. İncelemelerin altını çizdiği bu bizden olma hali, yani gerçekçi karakterler ve sosyal yapıyla sınır tanımayan hayal gücünün ve absürt olayların birleşimi, sizin bugünlerde izlediğiniz yerli ya da yabancı komedilerde ne kadar var veya ne kadar eksik? Bu özel karışımın hangi yönleri sizce günümüz izleyicisiyle daha güçlü bir bağ kurabilir ya da belki de kurmalı?